Videonun izlenmemesini istiyorsan bu 5 şeyi yap. Uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle Lilsa diye bir kanal açtım. Sırf bunları gösterebilmek için. Kanalımızı daha 2-3 gün önce açtık. Birkaç YouTube videosu falan izledik vesaire. 4 abonemiz, 3 videomuz var. Bir yeniden güncelleyelim bakalım. 5 abonemiz, 3 videomuz var. 3 tane shorts paylaştım ve bunlara hiç uğraşmadım. Fakat konumuz bu değil. Konumuz uzun videolar. Uzun videoların izlenmemesi için 5 temel şart vardır. Bunlar 1. Thumbnail, 2. Başlık, 3. Açıklama kısmı, 4. Videonun uzunluğu ve 5. Tabii ki de videonun içeriği. Şimdi sizlere videoyla örneklendirerek göstereceğim. Öncelikle elimizde bir tane uzun video var. Hemen açayım onu. Evet, şimdi videomuzu burada açtık. Gördüğünüz üzere 1 saat 15 dakikalık bir video. Şimdi burada bahsetmek istediğim iki temel ana konu var. Birincisi tabii ki de videonun uzunluğu. Eğer videonuzun izlenmemesini istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle videonuz uzun olmak zorunda. Yani 10 dakikalık, 15 dakikalık, 20 dakikalık içerikler çıkarırsanız, üretirseniz bunlar izlenme ihtimalini arttırır. O yüzden en az 50-60 dakikalık, 1 saatlik, 1,5 saatlik videolar paylaşmalısınız ki izlenmeyesiniz. Fakat bundan çok daha önemli bir konu var. Videonun içeriği. Aslında her şeyi videonun içeriği belirler. Çünkü bir trend vardır. Trendlere uyarsanız izlenirsiniz. Trendlere uymazsanız izlenmezsiniz. O yüzden videonuz olabildiğince tanınmayan, bilinmeyen bir içerik olması lazım. Ben Minecraft videosu çektim. Çünkü Minecraft videosu çekseniz dahi, bu 5 şeyi yaparsanız bile bütün dünyada izlenecek bir video çekseniz dahi izlenmeyeceğinizin garantisini verir. Hemen şimdi içeriğe geçelim. İçeriğimiz Minecraft videosu. Fakat bir korku modu yükledim. Mod paketi oynadım ve arkaya kesinlikle buna uymayan zıt bir müzik koydum. Hemen açalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Arkadaki müziğe bak. Tın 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 tın.
dünya oluşum.
Yani böyle samimi, güzel bir müzik.
Ha.
Fakat burada bir savaş var.
Allah, ne oluyor oğlum? Sakin ol. Yuh, tamam tamam abi, en büyük sensin.
Bakın arkadaki müziğe bakın.
Tamam abi.
Arkadaki müzik böyle çok tatlı, güzel ama aslında oynadığımız oyun korku oyunu.
Allah tamam.
Yani arkadaki müzik oyuna hiç hitap etmiyor. Tamamen zıt ve bu yüzden izleyiciler gelecek videoya, zaten çok uzun. Kapak fotoğrafı da çok önemli. Zaten kapak fotoğrafını gördükleri an videoya girmeyecekler. Hadi diyelim ki girdiler. İlk 30 saniyede çıkmalarını sağlayacağız bu şekilde. Videoda şu anda fark ettiğim 3 temel unsur var. Birincisi korku videosu olmasına rağmen arkadaki müzik rezalet. İkincisi klavye ve fare sesleri çok fazla rahatsız edici derecede geliyor. Ve üçüncüsü çok uzun sürüyor. Yani videonun açılışı, oyunun açılışı bile çok uzun sürüyor. Hemen şuradan göstereyim. Buradan başlıyoruz. <clears throat> Bakın. Dünya oluşumu için hazırlanıyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Burada dünya oluşturuyor. Buraları tamamen kesmesi gerek. Direkt oyundan başlaması gerek.
dünya oluşum.
Başlamam gerek ama buraları olabildiğince uzun yapıyorum ki izleyici sıkılsın, rahatsız olsun ve çıksın.
Ha. Hileler açık bırakacağım, zor normal kalabilir hayatta kalma. Tamam, yeni dünya oluştur diyoruz, sıkıntı yok.
Kaçıncı dakikada açılıyor oyun?
Ağır hasar olan kasa patlıyordu az daha.
İlk 30 saniyede oyun açılmıyor.
Ama bu çalıştı.
Olay korku videosu ve korku videosuyla hiçbir alakası yok.
Mı?
Sadece ilk bir dakika oyunun açılmasıyla geçiyor.
Hadi.
Bu zaten izleyiciyi tamamen bıktırtan ve videodan çıkmasını sağlayan önemli bir etkendir.
No problema. No problema.
Size 5 temel kuraldan ikisini açıkladım. 1. Videonun çok uzun olması ve 2. İçeriğin rezalet olması. Şimdi geldik diğer 3 şarta. Birisi başlık, diğeri açıklama ve en önemlisi de tabii ki de kapak fotoğrafı. Şimdi kapak fotoğrafı hazırlamaya geçelim. Evet, Canva'yı açtık. Hemen şuradan YouTube küçük resim oluşturmaya geçelim. Ben Canva Pro'yu satın aldım fakat satın almadan da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle clickbait içerik yapmayın. Çünkü clickbait içerik yaparsanız kanalınız kapanabilir. Böyle bir şey istemiyoruz biz. Bizim istediğimiz ne? Video hiç izlenmesin. O yüzden clickbait olmayan, çok sıkıcı, çok fazla yazı, çok fazla kelime, çok fazla şey olan bir kapak fotoğrafı hazırlayacağız. Hemen başlayalım. Şöyle bir tane Minecraft fotoğrafı koyalım. Minecraft olduğu belli olsun. Sonra bir tane, tamamdır. Tepede Minecraft yazıyor. Artık Minecraft olduğu belli oldu. Kelebek. Kelebek güzel olur ha. Şu başlığa bakan biri büyük ihtimalle videoyu tıklamaz. Evet, şu anda bayağı güzel oldu. Son bir dokunuş yapalım. Bulut diyelim. Mükemmel. Birkaç tane bulut atalım şuralara. Şöyle. Şu da güzel. Şöyle. Bence başka ekleme yapacağımız bir şey yok. Yani şöyle bir düşünüyorum. Tamamdır. Kapak fotoğrafımız hazır. Hemen şuradan indirelim. Kanala geri dönelim. Şimdi ise başlık ve açıklama kısmı. Evet arkadaşlar, geldik buraya. Şimdi deney videosu bir buraya başlık koyacağız zaten çünkü zorunlu. Açıklama kısmı, küçük resim, hemen yaptığımız resmi koyuyoruz. Şuradan aynen mükemmel. Listeye gerek yok ya da koyalım. Minecraft zombi istilası diyelim. Daha fazlasını diyelim. Şurada bunları salla, hiç gerek yok bunlara. At. Oyun yok. Buradan yanlış bir şey seçerseniz sıkıntı olabilir. Oyunda kalsın. Oyunda yazmaya gerek yok. Şimdi başlık. Başlık clickbait olmamalı ki telif vesaire kapanma sorunları yaşamayalım. Video içerisinde bir tane zombi. Dikkat çekici olmayan bir başlık. Şöyle yanlış yazalım. Minecraft. Büyük harf kullanmayacağız. Az daha hata yapıyordum. Minecraft oyunu oynuyoruz. Minecraft oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli oldu. Kesinlikle izleyin. 10-13 yaşındaki çocuk kafasında bir başlık. Büyük harf yok. Çok eğlenceli oldu gibi kişisel düşünceler. Harika bir başlık. Şimdi açıklama. Açıklamayı boş bıraksanız da olur. Fark etmez. Ben öylesine şey yazacağım. Bakmanız gereken 5 önemli şey var. İkisi video çekerken videonun uzunluğu ve içeriği. Aşırı böyle işte arkaya müzik koyuyorsun. Eğlence müziği koyuyorsun. Önde korku videosu. Önde bir şey anlatıyorsun. Arkada gerilim müziği falan. Zıt. Ve 1 saat. En kısa 1 saat olacak. 1-1,5 saat olursa çok daha güzel olur. Çünkü insanlar çok az izleyecek. İnsanlar çok az izleyince algoritma diyecek ki ha bu 1,5 saatlik video adam 30 saniye izliyor. Ben bunu önermeyeyim diye düşünecek ve önermeyecek. Diğer 3 şey neydi? Başlığımız çok kötü. Açıklamayı boş bırakabilirsiniz veya video içinde geçen tamamen anlamsız bir şey de yazabilirsiniz. Yani böyle videonun içerisinde olan fakat çok anlamsız saçma şeyleri yazdık ve üçüncü olarak ayrıca en önemli şey kapak fotoğrafı. Çok fazla yazı olacak. Çok fazla tuhaf, ne bileyim, zombiler var, bulutlar var, çiçekler, böcekler var. Yine videonun içinde olan şeyler fakat yine anlamsız. Ne bileyim, videonun içinde mesela ağaç var. Aa, ağaç koymayı unuttuk. Neyse.
Geçti artık. Ne bileyim, ağaç, böcek, möcek, bir tarafta da zombiler, yaratıklar falan. İleri diyelim. Buralar zaten bomboş kalıyor. Buralara bir şey koymaya gerek yok. Şimdi yüklenme yüzdesi var. Şu bir yüklensin. Şurada yüklenme yüzdesi var. Bu yüzde yüklensin. Bir telif hakkı melif hakkı var mı bir bakalım. Şöyle bir düşünüyorum. Arkadaki müzik YouTube Library'den. Öndeki oyun ben oyuyorum zaten. Sonra ben varım. Bunlar telif oluşturmuyor. Onun dışında küçük resmimizde bir sıkıntı yok. Başlığımızda sıkıntı yok. Açıklamamızda sıkıntı yok. Güzel. Tiki görelim. Ondan sonra ileri deyip görünürlüğü herkese açık yapıp paylaşalım. Ve bir hafta içerisinde bakalım kaç görüntülenme alıyor. Emin olun 10 görüntülenmeyi geçmeyecek. Normalde bir kanal açtığınızda ve ilk videonuzu yüklediğinizde, uzun videonuzu yüklediğinizde YouTube algoritması bunu otomatik olarak öne atar. Yani ilk videon olduğu için insanlara gösterir. Bir şans verir. 100, 200, 300, 500 kişinin önüne çıkarır ve bakar etkileşim nasıl. Eğer ilk videonda iyi bir iş çıkarırsan ve iyi bir etkileşim alırsan diğer videolarında izlenmeye devam eder. Yani ilk videonun izlenmemesi çok daha zordur ve biz bunu bence başaracağız ve ilk videomuz 10 görüntülenmeyi geçmeyecek bir hafta içerisinde, bundan inanıyorum, eminim. Evet, 1-1,5 saatin sonunda yüklendi ve kontrollerde herhangi bir sıkıntı yok. Telif hakkı sorunu bulunmamış. Hemen ileriye tıklıyoruz. Bu videoyu yayınlıyoruz. <laughs> 1,5 saat geçti aradan. Şu ekran fotoğrafı çok iyiymiş. Beğendim. Güzel. Yayınla dedik ve ilk videomuzu bu şekilde yayınlamış olduk. Bir hafta boyunca hiçbir şey yayınlamayacağım bu kanaldan. Bakalım bir hafta içerisinde kaç görüntülenme alacak. Yani toplamda 4 görüntülenmeden yukarıya çıkacağını zannetmiyorum. Eğer 10 görüntülenmenin altında kalırsak da başarılı olmuşuz demektir. Bir hafta sonra görüşmek üzere.
Evet, aradan toplamda 7 gün geçti. Hemen şimdi bu videonun analizlerine gidiyoruz. 6 görüntülenme almış. Açıkçası çok mu? Tabii ki de değil. Çünkü şuradan video analizlerine gittiğimizde izleme süresi 0.1 saat diyor. Yani neredeyse kimse izlememiş. Zaten kitleyi elde tutma yeri yok. Şuradan erişime tıkladığımızda 484 görüntülenme, yani gösterim yapmış YouTube. Sadece %1 tıklamış. Yani zaten şu kapak fotoğrafını o tıklayan %1'i neden tıklamış onu da bilmiyoruz ama neyse. 6 gösterim, benzersiz izleyici sayısı 5. Şurada da zaten hepsini gösteriyor. Bu sayede ortalama görüntülenme 1.15. 1 dakika 15 saniye. 1 dakika 15 saniye ne yaptılar? Niye 1 dakika 15 saniyesini izlediler onu da bilmiyorum. O da çok garibime gitti. Ama sıkıntı yok. Yine de 6 görüntülenmeyle bu 5 şeyi yaptığınızda izlenmeyeceğinizin artık açık ve net bir şekilde kanıtlarıyla birlikte öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki videoda farklı bir şey deneyeceğiz. Kapak fotoğrafı mükemmel olacak. Bakalım o izlenecek mi? Hoşça kalın. Aşağıya bakıyorum çünkü OBS orada. Kendinize iyi bakın. Güle güle, bay bay.